Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, kıymetli konuklar. Yozgat Valiliğimiz, Yozgat Belediye'miz ve Yozgat Bozok Üniversitemizin katkılarıyla düzenlenen on Kıta, Bir Vatan, İlelebet İstiklal başlıklı Mehmet Akif Ersoy'u Anma Haftası etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilen söyleşide sizlerle bir araya gelmekten dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Bugün birbirinden kıymetli konukların Mehmet Akif'i, hayatını, şiirlerini ve düşünce dünyasından bahsettiklerini sizlerin de gerçekleştireceğiniz söyleşiyle kendisini andığınız önemli bir etkinlik olacak. Ben de bugün sizlerle Akif'in beni oldukça etkileyen insani hasletlerini konuşmak ve paylaşmak istedim. Mehmet Akif nasıl yetişti? Nereden nereye geldi? Size bir profil çizmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Akif'in ömrü imparatorluğumuzun çok sıkıntılı zamanlarının yaşandığı bir döneme denk geldi. Ama bir taraftan bakıldığında da Akif çok şanslıydı. Şansını Safahat'ta hem babam hem hocamdır, ne biliyorsam kendisinden öğrendim diyerek tanıttığı Fatih Medresesi müderrisliğine kadar yükselmiş alim ve arif bir babaya sahip olmasıydı. Dönemin resmi okullarında eğitimini aldığını, o dönem Baytar Mektebi olarak kurulan bugünün Veterinerlik Fakültesinin ilk mezunlarından biri olarak birincilikle mezun olduğunu biliyoruz. Tabii ki eğitim hayatının yanında başta güreş olmak üzere spor ve şiir alanında da başarılıydı. Sürekli çalışarak Arapça, Farsça ve Fransızcayı, edebi metinlerini takip edecek ve tercüme yapacak kadar iyi öğrendi. Çocukken başladığı bir müddet ara verdiği hafızlık çalışmalarını da yirmi yaşındayken kendi kendine çalışarak tamamladı. Veterinerlik mesleğine başladıktan sonra görevi gereği imparatorluğumuzun coğrafyasının önemli bir kısmını görme imkanı buldu ve o dönemde halkı ve halkın dertleriyle meselelerini yakından görme şansı yakaladı. Bu sayede gördüklerini ileride kaleme aldığı şiirlerine ve eserlerine yansıttı. Tüm bunların yanında öğretmenlik de dahil olmak üzere pek çok görevi başarıyla yerine getirdi. Bir anlamda ömrünü okuyarak, okutarak, bildikleri ve gördükleri ışığında halkı aydınlatarak geçirdi. İmparatorluğumuzun son dönemindeki Balkan Savaşı'nda, Dünya Savaşı'nda ve milli mücadelede yaptığı yayınlarıyla, verdiği vaazlarıyla, çıktığı seyahatleriyle bir aydın, bir vatansever ve bir mümin olarak elini korkmadan, çekinmeden taşın altına koydu ve mücadelesini verdi. Değerli konuklar, biz bugün bin dokuz yüz yirmi yılının sonunda Milli Marşımız için düzenlenen yedi yüzden fazla şiirin katıldığı yarışmaya maddi zorluk çekiyor olmasına rağmen ödül nedeniyle katılmayan, ödül şartının kaldırılması üzerine şiirini yazan ve her okuduğumuzda yüreğimizi titreyen Mehmet Akif'i rahmetle anıyoruz.
Bugün İstiklal Marşı'nı Safahat adlı eserine almayan, bunun nedenini soranlara ise o benim değil milletimin eseridir şeklinde cevap veren Mehmet Akif'i minnetle anıyoruz. Bugün ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın diyerek Çanakkale'de destan yazan Mehmetçiğimize seslenen Mehmet Akif'i saygıyla anıyoruz. Bugün son günlerinde hasta yatağında Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyen Mehmet Akif'i hasretle anıyoruz. Sevgili gençler, Akif ki zorluklarla geçen bir hayat, çok yönlü olarak kendisini yetiştirme çabası ve azmi ile döneminde fark yaratmış bir şahsiyet. Ve elbette yüreğinin en derinlerine kadar işlemiş bir vatan sevgisine sahip, halkın sevip saydığı önemli bir aydın ve örnek bir Müslüman. Kendisi hakkında, Safahat hakkında, İstiklal Marşı hakkında saatlerce ve günlerce konuşabiliriz. Ancak şu kısa zaman zarfında İstiklal şairimizin sadece genel hatlarına değinebildiğim hayatının, ahlakının ve vatanseverliğinin geleceğimiz, umudumuz siz gençlere ilham vermesini diliyorum. Bir büyüğünüz olarak kabul ederseniz her birinizin Safahat'ı okumasını, o dönemleri Akif'in gözüyle de mutlaka görmesini, değerlendirmesini ve kütüphanenizin başucu kitaplarından bir tanesi yapmanızı yürekten tavsiye ediyorum. Değerli konuklar, sözlerime son verirken millet olarak ruhumuza, benliğimize işlemiş olan Milli Marşımızın şairine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Bu vesileyle böyle anlamlı bir etkinlikte bizleri bir araya getiren Yozgat Valiliğimiz, Yozgat Belediye'miz ve Yozgat Bozok Üniversitemize teşekkür ediyor. Emeği geçen herkesi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.